Her 8 kadından biri meme kanserine yakalanıyor. 50 yaş üzeri erkeklerin %40'ında prostat kanserine yakalanma riski var. Kolon kanseri, kalp krizi, alzheimer, bütün bu hastalıklar bizim gerçeğimiz. Bunları bilmemize rağmen her gün sabah uyanıyor ve yaşam sevinciyle yaşamımıza devam ediyoruz. Virüs sebebiyle yaşam sevincimizin azaldığını ve kaygılarımızın çok arttığını biliyorum. Hepimiz bu durumdayız. Ama bin kere ölmek yerine belki de şapkamızı önümüze koyup bir düşünmemiz gerekiyor. Biz bu yaşamda ne yaptık ve daha sonra ne yapacağız? Belki biraz daha sosyal sorumluluk projelerinde yer alacağız. Belki biraz daha gülümseyeceğiz. Sevdiğimize daha çok sevdiğimizi söyleyeceğiz. Ama biz bugünlerden daha da iyiye, daha da güzele giderek kurtulacağız. Arlie Robinson'ın çok güzel bir sözü var. Dünya sözlerini bekliyor. Evet, dünya sözlerinizi bekliyor. Bu sözleri özenle, güzellikle seçiniz. İyiliği yayınız. Kötülüğü, kaygıyı, korkuyu değil. Ve böylelikle dünya çok daha güzel bir yer olacak.